Orman ve Su İşleri Bakanlığı yıllardır su sıkıntısı çeken Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin su ihtiyacını karşılamak maksadıyla balonla su taşıma gibi bugüne kadar birçok proje geliştirmiştir. Yavru vatanın su probleminin uzun vadeli bir çözüme kavuşturulması maksatlı en doğru yol, Türkiye'den Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne su aktarılmasıyla mümkün gözükmüştür. Bu dev projenin Türkiye, deniz geçişi ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olmak üzere 3 ayağı bulunmaktadır. Türkiye tarafına baktığımızda Mersin'in Anamur ilçesindeki Dragon Çayı'nın üzerine temelden 93 metre, akarsu tabanından 88 metre yükseklikte ön yüzü beton kaplamalı, kaya dolgu tipinde ve toplam 130,5 milyon metreküp depolama hacmine sahip Alaköprü Barajı projenin temelini oluşturuyor. Ayrıca baraj eteğinde 26 megawatt kurulu güçte bir HES tesisi inşa edilmesi planlanıyor. Projenin Türkiye tarafının diğer aşamaları ise 23 kilometre uzunluğunda ve 1500 milimetre çapında bir isale hattı ve 10.000 metreküp hacmindeki Anamuryum dengeleme deposuyla deniz girişi vana odalarının yapımını kapsıyor. Projenin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tarafındaysa Güzelyalı bölgesinde 5 megawatt gücünde Güzelyalı Pompa İstasyonu, 3157 metre uzunluğunda ve 1400 mm çapında Dükdil Demir Boru Terfi Hattı, temelden yüksekliği 65 metre, akarsu tabanından 58 metre yükseklikte olan 26,5 milyon metreküp depolama hacimli Geçitköy Barajı'yla 16,40 megawatt kurulu gücünde Geçitköy Pompa İstasyonu'nun yapımı yer alıyor. Deniz geçişi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti İçme Suyu Temini Projesi'nde uygulanacak olan deniz geçişi 80 kilometre 151 metre uzunluğunda, deniz yüzeyinden 250 metre derinlikte ve askıda geçecek olan 1600 milimetre çapındaki yüksek yoğunluklu polietilen boru hattıyla dünyada bir ilk olma özelliği taşıyor. Deniz geçişi bileşenleri. Deniz geçişi boru hattı, Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kıyı kesimlerinde 20 metre su derinliğine ulaşıncaya kadar gömülü olarak 20 metre ile 280 metre su derinliği arasındaysa stabiliteleri beton ağırlık bloklarıyla sağlanmak suretiyle deniz tabanı üzerine döşenecektir. 280 metre su derinliğine ulaşıldığı ilk noktada 500'er metre uzunluğundaki yekpare borular birbirlerine mekanik olarak bağlanacak ve askılı sisteme geçilecektir. Montaj aşamaları. Deniz geçişi isale hattının montajı. Deniz geçişi montajı, geçişin bölümlerine göre belirlenen birkaç aşamada tamamlanacaktır. Bu aşamalar, kıyı geçiş kesimi montajı, deniz tabanı üzerine serili kesimin montajı, ankraj ve şamandıra montajı, açık deniz askılı kesim boru hattı montajı ve boru kesimlerinin birleşimi montajını kapsamaktadır.
4 yılda tamamlanması planlanan bu dev projeyle 106,3 kilometrelik bir hattan yılda 75 milyon metreküp su Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne iletilebilecektir. Proje gerçekleştiğinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti 50 yıllık perspektifte su ihtiyacını karşılayacak bir kaynağa sahip olacak ve projenin sulayacağı 4824 hektarlık alanda yapılacak sulu tarımla bölgenin ekonomik kalkınmasına da büyük katkılar sağlanacaktır.